Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Yine harika bir video ile beraberim. Bundan önce beraberim yani beraber değil. <laughs> Bundan önceki videomda Çavuşin'de göreve gezisi yaptık. Şimdi yeni bir oynatma listemiz var. Biliyorsunuz dünya evimizde diye. Şimdi bedavaya Avrupa nasıl gezilir ona geleceğiz. Bence çok önemli bir video çünkü hani her videoda bahsediyorum ama yeni katılan arkadaşlar vardır aramızda. Bildiğiniz gibi Türkiye'nin %54'ü asgari ücretle geçiniyor. Bu da aç demek oluyor. Ama tabii ki de ne kadar aç olsa da hayal ediyoruz. Zenginler üzerine alınmasın. Tabii ki de zenginler de izleyebilir bu videoyu. Ama onlar üzerine alınmasın. Aç da olsa açlar da hayal edebiliyor yani Avrupa'yı gezmeyi. Peki nasıl gezebiliriz? Bir adet telefonumuz ya da bilgisayarımız varsa ya da tablet, herhangi bir teknolojik alet ve bir de şimdi isterseniz hemen geçelim. Let's Walking World sitesine de girebiliyorsak internetimizle ona göre şey yapabiliriz yani. Devam edebiliriz. Şimdi isterseniz bir gelelim. Ben bu arada siteyi çevirdim. Yani siz İngilizce şekilde de bakabilirsiniz. Ben İngilizce hiçbir şekilde bilmediğim için. Bu videomuz çok kısa bir video olacak. Hemen anlatacağım. Çünkü her yeri telif kokuyor. Her yeri telif koktuğu için o yüzden her yeri <laughs> telif koktuğundan kaynaklı hemen hızlı bir video olacak. Hadi yürüyelim diyor. Etkili bir molaya ihtiyacınız var. Evet, kahvenizi alın, oturun, dünyanın en heyecan verici şehirlerine akın diyor. Ben ilk başta bu siteyi incelediğimde zannettim ki bütün çekimler bu siteye ait. Ama öyle değilmiş. Yani bu site mesela burada Avustralya, Avusturya, bu arada Avrupa dememin sebebi yani genelde hayaller Avrupa ile ilgili olduğu için, ama siz burada bir uzak doğu turu, bir Güney Amerika turu bile yapabilirsiniz. Yalnız buradaki videolar bu sitenin özeli değil. Yani YouTube'a sizi yönlendiriyor. YouTube'da 4K olan mükemmel videolara yönlendiriyor. O yüzden ben bunların hiçbirine giremeyeceğim. Yani siz kendiniz girip inceleyebilirsiniz. Çünkü ben zaten teliflerle başı dertte olan bir adamım. O yüzden giremeyeceğim. Sadece size şöyle bir önden bir gösterim yapacağım. Şimdi böyle aşağı doğru iniyorum. Bir sürü ülke var. Ülke ve şehirler var. Aynı zamanda Türkiye'den de yerler var. Kapadokya var. Gelebilirsiniz. İtalya'dan bayağı bir yer var tabii ki de. Şeyi de göstermek istiyorum, Kapadokya. İstanbul'da olması lazım. Aynen, İstanbul'u koymuşlar. Kapadokya zaten Türkiye'nin iki yer var. Bizi karşılıyor. Onun dışında dediğim gibi hani bazı yer çıkıyor. Bu arada yönlendirildiğiniz videolar gayet iyi. Eğer biraz daha fakir değilseniz, yani biraz orta seviyedesiniz. Tabii ki de orta seviyede kalmadı yavaş yavaş ama işte biraz daha zenginseniz diyelim, o zaman 4K'da izleyebilirsiniz. Ama fakirseniz yapacak bir şey yok. 480p'de 4K çekimi izlemek zorunda kalabilirsiniz. Mesela ben 480 civarı izleyebiliyorum. Siz de yorumlarda belirtebilirsiniz, hani orada zenginlik seviyenizi anlarız. Onun dışında site böyleydi. Dediğim gibi bu videoyu biraz kısa tutacağımı söyledim. Çünkü inceleme yapamıyoruz içeride. Bu tamamen size kalıyor. Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Yani klasik bitiriş gibi olacak ama kanala abone olmayı <laughs> ve beğenmeyi unutmayın efendim. Kendinize iyi bakın.
Evet, şimdi de kendiniz olduğunuz, anı yaşadığınız ve en önemlisi de gülümsediğiniz bir hayatla görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.